Merhabalar efendim, hoş geldiniz efendim, hay hay efendim, kıs kıs kıs, oğlum çok uykum var be, gelin beni uyutun, şaka yav, siz gelirseniz uyku muyku dinlemem, sizle ilgilenirim, büyük ihtimal yarın değil ondan sonraki gün baya bir aktif olurum artık, burada bir gülün, heh teşekkürler, tamam bu kadar boş yeter artık Arçelik'e geçelim, kıs kıs kıs, haydi Allah gelsin video. Jennie, balım, minnoşum, çok tatlısın beya, kuma da anasına çekmiş tü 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 maşallah, eğer künefe olmak istersen hop aşağıdan hop sağdan soldan yukarıdan çaprazdan abone olman yeterli, hadi ben kaçtım eyvallah.